Başarılı olmak isteyenler için hayatta bazı hakikatler vardır. Zorluklar hayatın her alanında vardır. Zorlukların önünden kaçan insanlar bunu inanılmayacak kadar büyük bir bedelle öderler. Hayatta engel ve zorluklardan daha berbat bir şey daha vardır ki bomboş oturmak, her işten kaçmak veya tembelliktir. Hayatın tehlikelerinden, meselelerinden kaçmak isteyenler kaçmaya çalışırken düşerler. Kaçmak bir çözüm yolu değildir. Mücadelemiz ne kadar büyük olursa başarımız da o kadar büyük olur arkadaşlar. Çok beğendiğim bir söz. Bunu sizle paylaşmak istedim. Ee, hayatta çok fazla zorluklar karşımıza çıkıyor. Özellikle borsada. Ve bizler zorluklar karşısında bazen kaçıyoruz, bazen görmezden geliyoruz. Bazen de moral bozukluğuyla bırakıyoruz her şeyi. Ee, başarmak zorundayız. Ee, zorluklar karşısında dirençli olmak zorundayız. Okumak zorundayız. Öğrenmek zorundayız. Ee, yine burada güzel bir söz var. Onu da sizle paylaşmak istiyorum. Öğrenmenin en ucuz ve en kolay yolu okumaktır. Okumaya ve öğrenmeye ayrılan zaman daima karşılığını verir. Her zaman bizim ilerlememize yardımcı olur. Akıllı ve cesur bir insan zorluklardan nasıl kaçması gerektiğini değil, zorlukların üstesinden nasıl geleceğini düşünendir. Çözmek zorunda olduğumuz meseleler belki bizim için çok büyük olabilir. Fakat şunu düşünmeliyiz. Çözmeye çalıştığımız meseleden daha büyüklerini şu anda başkalarının çözmeye çalıştığını, bizim meselemizin bu büyük meseleler yanında daha küçük olduğunu unutmayalım. Başarılı insan mesuliyet alabilendir. Güçlü bir insan mesuliyet almaktan korkmaz arkadaşlar. Yani korkak olmayalım, mesuliyet alalım, kendimizi geliştirelim, okuyalım, ok- okuyan cesur insanlar olalım. Dedikten sonra bugünkü şirket incelemelerimize geçelim arkadaşlar. Bugünkü şirket incelememiz Burak Sözübir'in işlem yaptığı kağıtlara bakacağız. E data, T G, T G S dış ticaret ve Yeşil Yapı'ya bir göz atacağız arkadaşlar. Hemen önce Sermaye Piyasası Kurulu'nun yayınlamasını zorunlu kıldırdığı bildiriyi ekranda tutalım. Evet arkadaşlar, burada anlatılan konular, gösterilen görseller hiçbiri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al, tut, sat tavsiyesi içermez. Bizler yatırım danışmanları değiliz ve burada anlattığımız konular bizim kendi kişisel fikirlerimizdir. Kişiden kişiye değişiklik gösterebilir, doğruluğu tartışılabilir dedikten sonra şirket incelememize başlayalım. Evet. Şimdi Burak Sözübir'le başlayalım arkadaşlar. Değer yatırımcısı olduğunu Belirtiyor kaplarda. Ee, bizde değer yatırımı nedir? Değer yatırımcısı nedir? Önce bunun bir tanımına bakalım. Sonra bunun üzerinden yürüyelim. Değer yatırımı bir şirketin değerini analiz ederek borsada bu değerlerden düşük seviyelerde işlem gören hisseleri bulmaya çalıştıkları yatırım şekli diyor değer yatırımcılığını, değer yatırımını. Değer yatırımcısı da bu değerlere yatırım yapan insana değer yatırımcısı denir. Yani ne yapıyor değer yatırımcısı? Şirketin değerini analiz ediyor. Borsada bu değerlerden düşük seviyelerde daha ucuz olan iş, kağıtları buluyor. Onlara yatırım yapıyor. Bunlara değer yatırımcısı denir. Peki bu şekilde yapıyor mu kişiler diye bakacak olursak pek de böyle olduğu varsayılmaz. Çünkü değer yatırımcısı bir kağıdı alıp bir hafta alıp ikinci hafta satmaz. Belli bir hedefi vardır. Bilançolarını görür. En azından bir çeyrek bilançosunu görür. Yıl sonu hedefi vardır. Bunları görür. Ona göre alım yapar. Ona göre satım yapar. E şunu da yapmaz. E, alım kapı atıp arkasından satım yapmaz. E, bunlar değer yatırımcısına yakışmayacak şeyler. Yani şunu belirtelim. Borsamızda şu an e, likidite sıkıntısı var. Yani fazla para yok. Yabancı yatırımcı da çok fazla gelmiyor. Faizler de şu an çok yüksek. E, tamam yatırımcı ihtiyacımız var. E, Burak Sözübir gibi e, kişilere ihtiyacımız var. Borsanın canlanması gerekiyor. Kağıtların hareketlenmesi gerekiyor. Çok monoton geçiyor bazı kağıtlar. Ama bunu yaparken de e, işte insanları çarparak değil, gerçekten bir değere yatırım yaparak oluşursa bu piyasalar hepimiz için daha sağlıklı, daha güvenilir bir piyasa olur ve yatırımcılar daha çok keyif alır. Sağ gösterip sol vurmak, sol gösterip sağ vurmak çok sağlıklı olmuyor bu piyasalar. Evet dedikten sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdi e-data'ya bir bakalım. Data'nın takaslarına bir bakalım. Bu grafiği önce bir takaslarına bakalım. Evet, derinliğine bakalım. Evet. Arkadaşlar kapanışa doğru hissede hareketler oluştu. Yukarı sürmeler yapıldı. Buradaki takaslara baktığımız zaman bu takaslar gün içerisinde sürekli değişti. Halk, şeker bu taraftaydı. Yani alıcı, alıcı kısmındaydı. Buraya iş sonradan geldi kapanışa doğru. Biraz hareketlendirdi tahtayı. Ahlatçı da sonra girdi tahtaya. Oyak da tahtada vardı. Yani şu üç kurum vardı. Ahlatçıyla iş sonradan girdi. Ee, satanlara bakalım.
Şöyle satanlara baktığımız zaman gözümüze çarpan çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Bugünkü takaslar bunlar. Bir genel takaslara bakalım. Genel takaslar daha verimli oluyor bizim için bu hisseyi analiz ederken. Ee, Ağustos demişiz. Tamam, şu Temmuz'dan alalım. Tamam, şuradan dersek liste diyelim. Evet arkadaşlar, bu takaslar bizim için daha e, isabetli oluyor. Şimdi şuradan bakalım. Evet, iş yatırım. İş yatırım elinde ne kadar vardı? Yaklaşık üç nokta üç milyon hisse vardı. Şu an iki buçuk milyon civarı bir hisse kalmış. Yani sekiz yüz bin lot elden çıkarılmış. Ee, buraya yeni oyuncular gelmiş. Oyak gelmiş. Ee, Garanti, Ak ve Garanti, bunlar pek hatırlamıyorum ama şu satan kısmına baktığımız zaman burada daha net gözüküyor. Satan kısmına geldiğimiz zaman e, burada vakıf birinci sıradaydı. Yaklaşık bir nokta bir milyon lotu vardı. Şu an sekiz yüz otuz bin lot, yani üç yüz bin lot alım yapmış e, vakıf gözüküyor. Ziraatın e, satışı biraz artmış. Yani e, Halkbank bu tarafa geçmiş. Yani şu an işte e, Burak Sözübir e, pek çok kurumdan işlem yapıyor. Bunlar da kağıdın e, alıcılı ve satıcılı durumlarını değiştirebiliyor arkadaşlar. E, yani takaslar şu an çok dağınık bir biçimde. Yani eskiye nazaran biraz daha dağınık, e, yer değiştirmiş durumda. E, grafiğine bakalım bir şirketin grafiğine bakalım. T G S, pardon. E data. Evet. Grafiği daha, takasları daha net gösterir arkadaşlar. Yani takaslarla grafiği birleştirirsek e, çok verimli olur bizim için. E, biraz da şöyle boydan kısaltalım. Şöyle az daha, pardon. Hı, şimdi oldu. Tamam, ayarladık şimdi. Şimdi arkadaşlar grafiğe bakınca şöyle bir durum söz konusu. Şimdi ne diyelim, şu alttan şurası şu ara. Ee, şuraya koyarsak, evet, yaklaşık on üç ile on üç ile on dört buçuk arası burada işlemlerin çok yoğun olduğu bir aralık. Şu aralık arkadaşlar. Burada da yine öyle. Buralar Hisse için önemli. E, bir daha şöyle yapalım. Evet, şöyle bakarsak arkadaşlar on üç e, seviyesi burada e, destek konumunda. Burada da destek konumunda. İkisinde de çalıştı on üç e, seviyeleri. E, şuradaki grafikle şuradaki grafik birbirine çok benziyor arkadaşlar. İkisinde de şurada boşluklar var. İkisinde de aynı şekilde aşağı var ve sonra yukarı gitme var. Burada da yukarı dönme hareketi başladı akşama doğru. Bakacağız bakalım aynı hareketi yapacak mı tekrar? Yukarı doğru bir hareket oluşacak mı? Şuradaki gibi. Şuradaki gibi. Şurada da böyle bir hareket oluşacak mı? Bunu takip edelim. Yani işte Burak Sözübir'in e, manipülatif hareketleri, işte görüyoruz her tarafta boşluklar var. E, şu arada boşluklar var. E, şurada boşluklar var. Yani hisse e, grafiği delik deşik. E, tabii takasların buraya yansıması bunlar. E, yani bizim için çok fazla söylenecek bir şey yok. Sadece demek istediğim şu iki grafiğe dikkat edelim arkadaşlar. Şu iki grafikte birbirinin benzeridir. Önemli olan şuradaki boşluktu. Bu boşluğu aldı ve on üçten on üç, on üç çalıştı. on üçten tepki aldı ve yukarı doğru bir hareket başladı. Devamı gelecek mi bilmiyoruz. Pazartesi gelir mi gelmez mi bilmiyoruz ama bence Burak Sözübir'in elindeki lotlar duruyor hala. Sattığını sanmıyorum. Bu benim kişisel fikrim. Doğruluğu tartışılır. Sadece benim takaslardan edindiğim, izlediğim, izlediğim bilgilere göre konuşuyorum ben. Kendimce konuşuyorum. Bunlar tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi içeren arkadaşlar. Dedikten sonra şimdi şeye bakalım, diğer kaplara bakalım. Bugün üç tane kap, iki tane kap vardı. Bunlara bir göz gezdirelim. Bu kap T D G S ile ilgili kapı. Ciddi bir lot almış. üç yüz yetmiş dört bin lot almış. E, tavana yakın bir kısımdan, e, bir noktadan almış ve e, elindeki lot miktarı yüzde yedi nokta yirmi altıymış arkadaşlar. Yine burada kendini değer yatırımcısı olarak e, lanse etmiş. Hangi şirketti? T G S Dış Ticaret. T G S Dış Ticaret. Bu bizim daha önce e, işlem yaptığımız bir tahta. Biz bu şirketi yakından tanıyoruz. Yakından derken yani borsadan tanıyoruz. Takip ettiğimiz, hissesini alıp sattığımız bir şirket. Bugün de e, görünce e, çok yabancı gelmedi bize. E, baktık şöyle, inceledik. E, fena da bir şirket değil, güzel bir şirket. E, karlılığı da artmış. Bunu tekrar değineceğiz. Evet, e, yani elindeki malın e, ne kadarı, burası çok önemli arkadaşlar. E, şu an elinde bir milyon mal var. E, bir milyon malın e, üçte birini buradan maliyetlenmiş. Üçte birini. Üçte ikisini daha altlardan maliyetlenmiş. E, anlaşılan biraz daha sürecek gibi bu hisseyi yukarı doğru. Ya bu hisse çok riskli, bu tür hisseler arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi Burak Sözübir'in girmiş olduğu hisseler çok riskli arkadaşlar. Çünkü manipülatif hareketler yapıyor hisse. Bunlar organize bir şekilde hisseye giriyorlar ve organize bir şekilde davranıyorlar. Hiç umulmadık zamanda umulmadık hareketleri yaparak para kazanıyorlar. Milleti terste bırakarak para kazanıyorlar. Bu yüzden bu tahtalara girmek bilgisi az olan, derinlik görmeyen insanlar için bence çok tehlikeli. Hele de büyük paralarla giriyorsanız buralarda kazanabilirsiniz de kaybedebilirsiniz de. Artık şansınıza, o anki psikolojinize. Bunlar sosyal medyayı da çok iyi kullanıyorlar. O yüzden size yani kendiniz bilirsiniz bu piyasada işlem yapıp yapmamayı. Ben bugün T G S dış ticareti aldım tavan bozunca. Alma sebebim de şöyle, ben almadığım hiçbir kağıdı takip edemiyorum. Çok fazla bir tutar da almadım. Ufak bir miktar aldım. Kağıdı takip etmek istiyorum. Ben öğrenmeyi seven bir insanım. Borsayı e, takip etmeyi, öğrenmeyi çok seviyorum. Bu maksatla aldım. E, kaybedersek de sıkıntı yok. E, yani bunu göze alarak alıyorum bu kağıdı. E, ve takip etmek istiyorum. E, bir şeye, bir taşın altına elinizi korursanız ona e, sahip olursunuz. Sahip olursunuz derken şey, yani sahiplenirsiniz, iyi takip edersiniz. O yüzden de ben bu hisseyi aldım. Artı e-data da aldım bugün yine on üç küsürlerden aldım. İzleyeceğim, tahtayı izlemek istiyorum. Buradaki hareketleri çünkü hepsi ders mahiyetinde. Önemli hareketler. Borsayı öğrenmek istiyorsanız izleyin derim bu hareketleri. Derinliğiniz de varsa takasları falan çok iyi inceleyin, izleyin. Çünkü bunlar gerçekten doktora tezi gibi konular. Bunları yaşamak lazım, öğrenmek lazım. Çok büyük paralar tehlike oluşturabilir. E, tabii bunlar sizin yatırım tercihinize bağlı. Dediğim gibi burada büyük manipülatif ve spekülatif hareketler oluyor. E, bunlar sizin bileceğiniz şeyler ama e, Kaybetmeyi göze almazsanız kazanamazsınız, e, öğrenemezsiniz. E, korkarak, kaçarak bir yere varamıyoruz. E, ama bilerek yapalım, e, göze alarak yapalım. E, kendimizi çok fazla, sermayemizi çok fazla riske atmayalım. E, ufak paralarla belki olabilir. Bunlar benim kişisel fikirlerim. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim kendi fikrim ve benim kendi yaptıklarımdır bunlar. Dedikten sonra şöyle kağıt üzerinden bir bakalım. E, Şimdi Burak Sözübir e, Yeşil Yapı'ya girmiş arkadaşlar. E, kap geldi. Yeşil Yapı, e, şimdi Yeşil Yapı'nın kaç milyon hissesi var? Önce ona bakalım. Yeşil Yapı'nın iki yüz otuz milyon hissesi var. Bunun on iki milyon lotunu almış. Yaklaşık yüzde beş nokta on beşini almış. yüzde beşi geçince ne yapıyordu arkadaşlar? Şirketler kapa bildirmek zorunda pay alım satımını ve geçtiği için de hemen kap düştü ve biz buradan fark, fark ettik ki Burak Bey, Burak Sözübir şirketin hisselerini almış. Şimdi bunun dönem net ve karını inceleyek dedik. Şimdi Burak Bey kendini değer yatırımcısı olduğu için lanse ettiği için acaba dedik şirket çok mu kar etmiş? Ama baktık şirket on altı milyon zarar etmiş altı aylık dönemde. Ee, oldukça ciddi bir zarar. Yıl sonu, geçen iki bin yirmi yıl sonu beş milyon kar etmiş şirket ama bu yılın altı ayında ise on altı milyon zarar etmiş bir şirket. Ve çok fazla lotu var. iki yüz otuz milyon lotu var. Burada takasları takip etmek çok zordur. Ben o yüzden hiç takasları takip etmek için bile almadım. Şimdi e-Data'da elinde ne kadar vardı? E-Data önce şeyine bakalım. Piyasadaki lotu on üç milyon lotu vardı dolaşımda E-Data'nın. Bunun yüzde dört nokta doksan beşini almıştı. iki nokta iki milyon lot almıştı. Bunlar yuvarlanmış rakamlar. Neden yüzde beşe ulaştırmamış? Çünkü yüzde beşe ulaştırdığı zaman pay alım kapı bildirmek zorunda piyasaya. Bundan kaçınmak için yüzde dört nokta doksan beşte bırakmış. Bu durumda satışı da bildirmeyecek arkadaşlar. Elinden mal çıktığı zaman kapa düşmeyecek, pay satım kapı gelmeyecek. Bunu bilin. Ona göre hareket edin. Ona göre risk alın. Bu şirkette e-Data'da dokuz milyon kar etmiş arkadaşlar. Geçen sene dört milyon kar etmiş. Bu sene dokuz milyon kar etmiş. Dönemlik altı aylık dönem karından bahsediyoruz arkadaşlar. Karı güzel e-Data'nın. Lotu da az. E, takibi de bana göre biraz daha kolay takas takibi. Çünkü takip etmek e, zorundayız bu şirketleri. Şimdi T, T G S dış ticaret. Bunun da sekiz buçuk milyon lotu var. Bunun da bir nokta bir milyon lotunu almış. Yani yüzde yedi nokta yirmi altısını almış. E, çünkü işte yüzde beşi geçtiği için yine kapa bildirmek zorundaydı pay alım kapını ve atmış. E, şirkete baktığımız zaman e, altı aylık bilançosu çok güzel gelmiş. altı nokta altı milyon kar etmiş. Geçen seneye baktığımız zaman geçen sene altı aylık ciro şey karı bir nokta altı milyon liraymış. Bu sene aynı altı aylık kar ise altı nokta altı milyon lira olmuş. on iki aylık karı üç nokta iki milyonmuş. on iki aylık karıyla kıyasladığımız zaman bu iki bin yirminin on ikinci iki bin yirminin yıl sonu karı, on ikinci aydaki karı. Bu senenin altı aylık karına baktığımız zaman neredeyse geçen sene yıl boyunca yaptığı ciro, karın iki katı kar yapmış şirket. Oldukça karlı gidiyor şirket. Şimdi sektörlere bakalım. Bu inşaat sektöründe yeşil yapı, edata yazılım sektöründe, T G S dış ticarette, hazır giyim sektöründe çok ilginç. Her sektörden birer tane kendine şirket edinmiş ve bunlara yatırım yapmış. Yine söylüyorum arkadaşlar, ben bunları takip amaçlı aldım. Ee, çok yüklenmedim. Ee, kaybedersem de kazanırsam da çok benim için çok önemli değil. Benim için buradaki hareketleri takip etmem, buradaki e, atraksiyonu takip etmem önemli. Tecrübe çok önemli. Tecrübe bazen paradan daha kıymetlidir. Bu maksatla bugün yine iki hisseye de giriş yaptım ve izleyeceğim bu hisseleri. Dedikten sonra çok fazla anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Ee, gönül ister ki anlatacaklarım bu kadar. Gönül ister ki daha düzgün davranalım. Piyasada daha düzgün yatırımcılar olalım. Ama işte bu piyasalarda böyle bazen çok sinirleniyorsunuz, bazen çok sinirinizi bozuyor. Atraksiyon gösteriyorsunuz ama sonra düşününce bir sakinliyorsunuz. Ya diyorsunuz bu hep böyle. Bizler değiştiremeyiz bu düzeni. Sonra işi oluruna bırakıp işte izliyorsunuz. Ona göre hareketlerde bulunuyorsunuz. Dedikten sonra benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Moralinizi bozmayın. Okumaya, öğrenmeye, çalışmaya, takip etmeye, kavramaya devam edin. Yani her şey para değil ama parasız da olmuyor bu hayat. Bu yüzden hem paranızı kaybetmeden tecrübenizi artırabilirseniz ve üstüne de ufak ufak kazanabilirseniz ne mutlu bizlere. Çünkü piyasa şu an çok bozuk. Para kazanmak çok zor. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.